İlk hedef burası olur. yirmi sekiz seksen beş, yirmi dokuz gibi. Daha sonra hedefler böyle. otuz buçuk, otuz yetmiş, otuz bir yetmiş. Yani otuz buçukla otuz bir buçuk arasında iki tane tepe var. Ama otuz bir buçuğa kadar gidebilir mi? Gidebilir kardeşim. Kardemir'de uzun vadeli bakıyorsanız şöyle bakacaksınız. Yani haftalık bakarsak, tamam mı? Burası kabak gibi ortaya çıkar. Şurada tepeler var. otuz üç lira civarında. yirmi bir lira öyle hatırlıyorum. Evet işte yirmi bir lirada da dört tane dip var. üç tane. Yani bu gene derdi bunun şuraya kadar gelse bile buraya gider. otuz üçte satıcı gelir kardeşim. Ama şu anda yavaş yavaş bu düşüş trendinden, bu düşüş kanalından dışarıya çıkmaya çalışıyor. bir, iki, üç, dört tane